Kelime-i tevhid ne demektir?
Bilmem, o dini konuları benden çıkın. Ya zaten din diye diye böyle baka battık yattık gidiyoruz.
Kelime-i tevhid ne demektir?
<laughs> Abi dini tekrar etmek değil miydi?
Kelime-i tevhid ne demektir?
Kelime-i tevhid Arapça bir kelime zaten bu. Kelime-i tevhid yani dini kurallara, akaid.
Okuyabilir misiniz?
Ne okuyacağım?
Kelime-i tevhid.
Ya bırakın şu işleri ya. Ben çok tersim bu işler. Türklere Türkçe sor.
Neden abi?
Türkçe. Kelime-i tevhidle ne işimiz var?
İslam abi bu.
İslam, Ya İslam insanın kalbinde olur.
Türkler İslam olmuyor mu?
Bunun reklamı, haberi, şeberi olmaz ya.
Yo, insanlar öğrenmiş oluyor abi. Kelime-i tevhid ne demektir?
Ne demek o?
Duydunuz mu daha önce?
Duydum ama.
Ne demek?
Vallahi onu bilemedim ne oldu.
Kelime-i tevhid ne demektir?
Kelime-i tevhid.
Evet.
O şeylere girmeyelim.
Kelime-i tevhid ne demektir?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. İyi günler.
Peki abla, kelime-i tevhid ne demektir?
Kelime-i tevhid vallahi bilmiyorum.
Kelime-i tevhid ne demektir?
Kelime-i tevhid. Bak çok biliyorum, şu an sordun ya aklıma gelmedi. Ne
Bak, kelime-i tevhid ne demektir?
Kelime-i tevhid ne demektir? Vallahi bilmiyorum.
Kelime-i tevhid ne demektir?
Bu yayınlanacak mı?
Evet.
Bilmiyorum.
Kelime-i tevhid ne demektir?
Kelime-i tevhid. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Kelime-i şehadet o. Dur bir dakika. Bir dakika sana soracağım. Biliyor musunuz?
Unuttum vallahi unuttum.
Unuttunuz. Kelime-i tevhid ne demektir?
Kelime-i tevhid ne demektir? Ben buraya düşmekten çok korkuyordum. Yani Reels'ta kaydırırken şu anda.
<laughs> I don't speak, bilmiyorum.
Şunu söyleyeyim mi?
Söyle devamını getir.
L.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Onu bilmeyen de yani ne bileyim.
Sen bilmiyorsun.
Ama bilmiyorum değil. Anlık sorunca insan strese giriyor aslında. O herkes biliyor. Normal olarak herkes biliyor. Mesela L dedin, gerisini getiremeyenler de var mesela.
Evet, doğru diyorsun.
Bunlar nerede paylaşılacak?
Uğur Endelek sayfasında. Instagram. Peki abi, kelime-i tevhid ne demektir?
Efendim?
Kelime-i tevhid ne demektir?
Kelime-i tevhid. Yani besmele mi?
Yok.
Şey mi? Adı nedir?
Sen hatırlıyor musun?
Şey ya.